Evlat evlendirme maceramız namazımızı da etkiler, orucumuzu da etkiler, kendi eşimizle huzurumuzu da etkiler. Gereksiz yere bize aile düşmanı kazandırır. Bir sürü sorunu beraberinde getiriyor. Evlat kaybediyorsun her şeyden evvel. Sana selam verirken bile bir askerin öbür askere selam verişi gibi zorunlu bir selam veren evlada dönüşüyor evladın. O da psikolojik sorunlara yaşıyor. Bütün bunların ötesinde hiçbiri önemli değil bunların. En önemlisi de biz zorlaştırdıkça evliliği kızlar veya erkek çocuklar için fark etmiyor. Zinanın etrafında cirit attıkları bir ortamda bu zorlaştırmayı yapıyoruz. Ben demiştim işte filan akrabayla olacak gerekçesi kıyamet günü söylenemez. Çocuğumuz bize 500 sene borç ödetecek bir evlilik yapsın, zinanın etrafında bir kilometre dahi yanaşmayacağı bir ortamda dolaşsın. Zarar yok. Zinanın insanların gözüne, kulağına, avucuna girdiği, cep telefonuna girdiği bir dünyada biz önce çocuklarımızın ahiretini, cehennemde yanıp yanmalarını değil de ben teyzesine demiştim tamam biz dünür oluruz beraber gibi çok basit, çocuksu ve çağlar gerisinde kalmış bir mantığı nasıl öne çıkarırız biz? Bunu söylerken insan biraz insaflı olur. Biraz çocuğunun geleceğini düşünür ama ahiret geleceğini, cehennemde yanma geleceğini. Kaldı ki mesele cehenneme gitmeden cehennemleşmiş bir evde yaşayacak o çocuk. Sırf senin bedduaların yüzünden. Sırf senin haddini ve hakkını abarttığın yüzünden. Yani sen bir evlat annesinin rızası olmayan bir evlilik yapar da o evlilikte mutlu olur mu 2 sene sonra? Cehennemleşmiş bir evde yaşayacak ve bu senin tavırların yüzünden oldu. Annelik bu değil. Vallahi bu değil. Billahi babalık bu değil. Akrabaya ne derim? Pek çok anne ve babaya bu konuda aracılık yaptığımda hocam bizim de akrabamız var. Ne diyeceğim ben akrabaya? Ya meleklere ne diyeceksin diyorum. Ses yok. Bunu nekir münker soracak sana. Bu evliliği niye böyle berbat ettin diyecek. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Ya akraban meleklerden de mi daha güçlü? Kaldı ki kimsenin kimsenin çocuğuyla ilgilendiği de yok ya. İnsanları düğüne çağırmasan çok da memnun olurlar. Çünkü orada takı yapacak, bakı yapacak. Ha sen milletin düğününe gittin, onlar seninkine geldi de ben şu takıyı yaptım, bu takıyı yaptım diye not tuttun, fatura keser gibi. Sonra o faturaların fişlerini istiyorsun. Ben bu anlayıştan bahsetmiyorum. Allah'ın bu fani dünyada en büyük nimeti evlattır. Evlat da hesap konusudur, ahireti var bunun diye düşünen anne babalara söylüyorum. Gerisine söyleyeceğim bir sözüm yok. Kardeşlerim, anne ve baba olarak çocuklarımızın En güzel bir şekilde yuva kurmaları, evlat sahibi olmaları, bizim de torun görme mutluluğu yaşamamız gibi nimet serüveni bizim evlendirme ile ilgili planımızla başlayacak. Burada farklı alternatifler anne ve babaların üzerinde olacak. Birinci alternatif, aileden birisi çocuğumuza kız veya erkek eş adayı teklifi yapıyor. Ailenin çocuğu da peki uygundur anneciğim diyor. Gördükten, konuştuktan, anlaştıktan sonra bu ideal. Yani en güzel evlilik bu. Anne ve baba sahipleniyor gelinini. O gelinde sorun çıkma ihtimali daha az oluyor veya o damat problem oluşturma ihtimali daha az oluyor. Çok güzel. Evin annesi teklif getiriyor. Çocuk inceledikten sonra, araştırdıktan sonra, 5-10 gün görüştükten sonra, istihare yaptıktan sonra evet diyor. Harika bir evlenme. Buna melekler de dua eder. Buna sosyal hayatta da tebrikler yağdırılır. Birinci ideal evlilik bu. Anne baba öneriyor, çocuk inceleyip beğeniyor. Harika. Bu olmazsa eğer çocuk bulup eş adayı getiriyor. Kız bile bir eş adayı getirebilir. Yani anne filanca çocukta benim gönlüm oluyor. Geçen gittiğimiz akraba ziyaretinde dikkatimi çekti. Bir baksana bana eş olur mu diyebilir. Bizim örfümüz bunu biraz delirdin mi, çıldırdın mı, kudurdun mu, ne yaptın sen gibi algılıyorsa da ashab-ı kiramda ayıp bir şey değildi bu. Yani bizde de zaten takan yok kimseyi de, yani bizde de olmaması lazım. Anne ve baba belki bundan biraz gocunurlar ama kız çocuğu böyle bir teklifte bulunursa peki yavrum inceleyelim deyip hakikaten adil bir şekilde incelemeliler. Yani inceleyip deyip hiç incelemeden yok olmaz, sen ne yaptın gibi çocuksu ve cahilce bir tavır göstermemelidirler. Demek ki ikinci alternatif çocuk öneriyor, aile inceliyor bu sefer. Bunu da kabul ediyoruz. Birincisi kadar harika değilse de çok güzel bu da diyoruz. Bu da güzel, çok güzel. Aile mutlu olmalı. Hem onları yükten kurtardı evlat. Çok güzel bir öneri getirdi. Hem de ailenin mutluluğu, çocuğunun mutluluğu, çocuğunun mutluluğu da ailenin mutluluğu olacak zaten. Birinci ne dedik? Aile buluyor, evlat inceleyip evet diyor. Buna harika diyoruz. %100 diyoruz. İkinci, evlat buluyor, aile inceleyip evet diyor. Bu da %100'e yakın, harika diyoruz. Kız veya erkek fark etmez diyoruz ama umumiyetle bu kız çocukları için alternatif.
Üçüncü evlendirme çeşitleri çağımızın belası olan tarza geldik. Bu birinci ve ikinciden olsa ne kadar mutlu olacağız. Üçüncüye gelince çocuk buluyor. Paketleyip getiriyor. Aile ne yapacak? Bu paketi herkes istediği manada anlayabilir. Aile tepki gösteriyor. Beğenmiyor. Aile beğense zaten ne dedik? İkinci şıkkımızda aile de beğendi, çocuk da paketledi, getirdi. Düğün tarihi belirlendi elhamdülillah. Ama aile tavır koyuyor. Bu tavır, yani ailenin beğenmeme tavrı, çocuğun bulup getirdiği eş adayına, eş adayı mümin olmadığı için, iman farkı olduğu için aramızda. Bizim çocuğumuz mümin, getirdiği eş adayı mümin değil. Ailenin buna evet demesi zaten mümkün değil ki. O zaman baba, anne, bize ne soruyorsun sen? Bize göre yok. Böyle bir şey olamaz. Bir kafirin kayınpederi olamayız biz. Ehli kitapta evlenecekti filan dinimizde vardı. Nerede ehli kitapla? Ehli kitap diye bir şey mi kaldı ya? Ehli kitap yok ki. Dolayısıyla bu evlilik olamaz. Bizden bir kuruş buna katılamaz. Olursa düğüne gidemeyiz. Kız istemeye gidemeyiz. Çünkü bir kafire eş olmayı teklif eden birisi yanlış yapıyor. Allah'ın haram dediği bir işi yapıyor. Bu büyük oranda zina gibi bir şey. Yok, böyle bir nikah yok dinimizde çünkü. Doğal olarak kabuğuna çekilecek aile. Biz yokuz diyecek. Yavrum yanlış yapıyorsun. Tavrımı koyarım. Gelip sorarlarsa böyle bir düğüne gelmeyiz derim. Demek zorundasın. Bu evliliğe de öyle ailece tepki göstereceksin. Ama eline tüfeği alıp ikisini de vururum diyecek bir zamanda değilsin. Böyle bir hakkın yok. İslam devleti de olsa sen gidip kimseyi yanlış evlilik yapıyorlar diye vurma, kırma hakkına sahip değilsin. Öyle bir şey yok. Kabuğuna çekilme hakkına sahipsin. Evladını kovmak hakkın değil yine ama. O düğünü reddetmek hakkın senin. O evliliği reddetmek hakkın senin. Evlat kovmak yok. Nuh Aleyhisselam evladını kovabildi mi? Ve kovdum demekle olmuyor bu işler. O noktaya o çocuk nasıl geldi? Bunun hesabına hazırlanmak daha iyidir. Birincisi demek ki yani üçüncü şıkka gelmiştik. Üçüncü şık neydi? Asla beğenmediğimiz bir evlilik yapıyor. A şıkkında bunun bu beğenmediğimiz evlilik getirdiği eş adayının mümin olmamasından kaynaklanıyorsa tavrımız bu olacak. Yok böyle bir şey. Hayır. B şıkkına geldik. Çocuk mümin. Yani getirdiği eş adayı mümin. Ama iyi değil. Nasıl iyi değil? Babası alkol kullanıyor. Müminlerle beraber olmayan bir fırkanın içerisinde, ırkçı vesaire gibi. Yani göz görülüyor, Bu iyi bir evlilik değil. Etnik farklılık abartılı bir şekilde var. Veyahut aralarında biri tıp profesörü, öbürü de ilkokul mezunu. Böyle bir çapraz farklılık var. Mesela kız adayı getiriyor 13 yaş büyük erkekten. Erkek 30 yaşında, o 43 yaşında. Ama iman farkı değil aradaki fark. Aradaki fark sosyal veya biyolojik farklılıklar. Bu hoş bir evlilik değil. Anne babaya bu B noktasında düşen görev nasihatini etmek, kenara çekilmektir. Düğüne de giderim ama otururum bir kenarda. İman farkı olsaydı söz konusu olan ben zaten yoktum. Protesto etmiştim. Buradaki irşadımı yaparım. Evladım sen cahilce bir iş yapıyorsun. Gel bu işten vazgeç derim. Yok, vazgeçmedi, aşıktım maşıktım. Kardeşlerim, hepimiz şunu bilmeliyiz. Aşkla delilik arasında renk farkı var ama ton farkı yoktur. Yani aşk da deliliktir, delilik de aşktır zaten. Dolayısıyla çocuklar bir noktadan sonra söz dinlemiyorlar diye kendimizi yıpratmamıza gerek yok. Nasihatimizi yaparız. Mesela bu B şıkkındaki evliliğe, yavrum al 50 bin liranı mı 40 bin liranı mı neyse yap düğününü. Biz de düğüne geliriz iki yabancı gibi deriz. C şıkkına geldik. Bunun A şıkkı neydi? Bir aday getiriyor, gavur. Bittik. B şıkkı bir aday getiriyor, aday sosyal veya biyolojik farklılıklardan dolayı uygun değil. Tavrımız belli oldu ikisinde de. C şıkkına geldik. Mümin ve iyi bir aday getirdi çocuğumuz. Ama bizim köylü değil diye, saçları bizim model değil diye, işi filanca iş değil diye, bizim partiye kayıtlı değil diye bir sebeple ben beğenmedim. Baba olarak, anne olarak. Haddini bil. Fazla kaşınma. Bir şey Allah'a göre oluyor. Yaşadığın ülkenin kanunlarına göre de oluyor. Çocuğunun zevkine göre de oluyor. Sen niye kaşınıyorsun? Bu annelik babalık değil, despotluk bu. Herkes haddini bilmeli. Bunu çözebilmek için aslında onun babası askere gidene kadar içki içiyordu. Onun için karşı çıkıyorum diye mezarlıktan kemik karıştırıp DNA testiyle günah bulma taktiğine gidebilir anne ve baba. Buna da zulmü kamufle etmek diyoruz biz. Haddini bilmeyen anne ve babalar kıyamet günü hadlerini öğrenecekler. Ama yaşarken de öğrenecekler. Evladımız keşke anne babanın rızasını baş tacı ederek evlense. Ondan sonra da sorun olsa bile kendileri çeker o sorunu. Hayır, böyle yapmıyorlarsa biz bari vicdanen rahat olalım, evladımızın önünde rahat olalım diye bir anlayış içerisinde olmalıyız. Tekrar baştaki söze dönüyorum kardeşlerim. Ölmeden evlat imtihanı bitmez.